Herkese merhaba arkadaşlar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar Survival serisine başlamak istiyordum ve başladım. İlk başta yapılan şey Survival serisine arkadaşlar odun toplamak, hemen toplamak istiyorum. Arkadaşlar dün akşam saatlerinde video attım. Onu da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Açıklama kısmından veririm linkini. Beni burada spawn etti arkadaşlar. Burada hemen odun toplamak istiyorum. Fazla odun olursa keserim. Onu da söyleyeyim, videoyu durdurup keserim. Şöyle devam etmek istiyorum. Açlığım zaten hemen şey olmaz ya. Fazla hızlı koşmadıktan sonra biraz odun toplamak istiyorum arkadaşlar. Nerede ev yapacağımızı seçeceğim. Ondan sonra maden olayına girişeceğiz arkadaşlar. Ondan sonra diamond, altın, demir gibi şeyleri toplayacağız. Kömür falan da toplayabiliriz. Zaten toplamamız gerekiyor fırını şey yapabilmek için, ısıtabilmek için. Hemen devam edelim. Şöyle odunları toplamak istiyorum hızlıca. Açlık sıkıntımız yok daha. Ama ileriki seviyelerde açlığımız fazla bizim şeyimizi götürecek, canımızı, açlıktan bile ölebiliriz yani. Ama şurada sağda solda hayvanlar görüyorum. Hemen yatak yapmak istiyorum. Dışarıda yatacağım ilk gün galiba. Şöyle elde şey yapayım da. Bağırma lan. Bağırma. Sesini biraz kısıyorum. Hani bayağı ses var. Bu kadar yeterlidir herhalde. Şimdi şu beyaz odunlardan da biraz toplamak istiyorum. Şunlardan da toplayayım arkadaşlar. Videom sıkıcı olabilir çünkü ilk survival serilerinde ilk videolar çok sıkıcıdır. Çünkü toplamayla geçiyor. Ondan sonra macera olayına atılıyoruz. Nether'a falan gideceğim arkadaşlar. End'e gitmeyeceğim, onu söyleyeyim. Nedenini söylemeyeceğim ya, o da bende kalsın. İstemiyorum zaten gitmek. Tamamdır. Şimdi şunu da kırayım. İlk başta ne yapalım? Hemen ev yapmak istemiyorum aslında. Videoda çok uzun olsun istemiyorum. Bunun için uğraşacağım. 15 dakikalık bir video çıkartabilirim. 10 dakikalık olabilir. Önceki videomu kesinlikle izleyin arkadaşlar. Çok güzel kuleler vardı. Şimdi onu da videoyu izleyip beğenmeyi unutmayın diyeyim. O videoyu da bu videoyu da arkadaşlar. Benim 2 saniyeliğine tam ekrandan çıkıp videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Özellikle de özellikle kanalıma abone olun. Daha kanal yeni açıldı biliyorum. Çok az abonemiz var. 3 abonemiz var. Ama büyüyecek arkadaşlar. Her kanal böyle başlıyor zaten. Lütfen beğenin. Videolarımı izleyin. Çok izlenme olmasını istiyorum arkadaşlar. Montaj da yapıyorum yani. Beğenmenizi istiyorum. Arkasına müzik koyuyorum ki sıkıcı olmasın. Bununla da uğraşıyorum. Bunu da söyleyeyim yani. Ya emeğe saygı diyorum. Lütfen videoyu beğenin. Çünkü çok az beğeni geliyor ve beni üzüyorsunuz. Bundan dolayı da kötü oluyor yani.
Videoyu beğenin, öyle diyeyim. Şu anda 26 tane odun var. Bunu işleyince bayağı çıkacak herhalde. 28 tane olacak şimdi. 27 oldu. 28. Aynen. Şuradaki tavuğu da öldürmek istiyorum. Şunları şöyle ekeyim. Gel buraya. Gel. Etini yiyeceğim. O inekten de hiç et çıkmamış bu arada. Sadece deri çıkmış. Video şimdiden 3 dakika oldu. 3 dakika boyunca şey topladık arkadaşlar. Aha koyun. Harbi koyun. Çabuk çabuk öldür şunu. Yatak yapmam lazım. Burada mağara mı var? Aynen mağara var. Tamam, ben buraya ev yapmayacağım, onu söyleyeyim. Şunu da öldüreyim. Sesi de iğrenç zaten. Tamam, hiçbir şey çıkmadı ya. Gel buraya, gel gel, nereye? Heh, et çıktı sonunda. Böyle hızlı koşarak gideceğim. Arkadaşlar düz arazilere yapmaya çalışacağım. Bir de lav olduğu yerde yapmaya çalışacağım. Hayır hayır. Neden hayır dedim gördünüz. Çünkü oradaki çok ıssız gözüküyor, o yüzden. Gitmek istemiyorum oralara. Şu büyüsün, onu da keseyim, 3 tane şey yaparız. Gel öl. Tamam. Hadi lan bir. Neyse boşver, şimdi seni bekleyemem. Oyun kastı lan. Ha, tamam. Güzeldi. Sanki daha demin koyun gördüm. Herhalde bu beyaz ağaçta. Öl. Tamam. Şimdi çok değişik şeyler yapacağız arkadaşlar. Yapılar da yapabilirim burada. Game mode'a da girebiliriz. Onu söyleyeyim. Hemen devam edelim. 2 tane yünümüz var arkadaşlar. Yatak yapmak istiyorum. Nasıl yapılacak? Bir tane daha lazım aslında. Nasıl olacak? Aha, bu ağaç nasıl böyle duruyor? Onu da arkadaşlar yazın. Yazın. Evet. Evet. Kırıl. Tamam. Videomuz 5 dakika oldu. 2 dakikayla koşmayla bir şey oldu ya. Çok çabuk gidiyor şey ya, açlık. Ben size dedim açlık sıkıntısı olacak diye. Taş da toplamam lazım. Crafting yapacağım. Şurada da bak dağın içinde şey var ha. Buralara ev yapmayayım arkadaşlar. Çok canavar çıkar. Spawn olur. Nedeni burada çok şey var arkadaşlar. Mağara. Baksanıza bir sürü var. Şuralara bak. Buralarda yapmak istemiyorum evi. Ama çok iyi bir arazi. Baksanıza buradalar. 3 tane birden. Burası bayağı canavar da olur ya. Aha at. Harbiden at. Aa ya yavaşladık. Dur şunları yiyeyim. Aynen. Şunu da ye. Tavuk eti zehirleyebilir. Piştikten sonra yemek istiyorum. Atı da eğitebiliriz arkadaşlar ileriki bölümlerde. Yine spawn olduğum yere geldim ya. Neyse devam etmek istiyorum. Şöyle gideyim. Aha lav. Harbiden lav. Tamam, evimi buraya yapacağım. Su da yan yana. Tamam. Aynen. Şurayı şöyle kazmak istiyorum. İlk başta şeyin içine yerleşeceğiz arkadaşlar. Buranın içine. Şimdi dur. Şunların hepsini işlenmiş oduna çevirelim arkadaşlar.
Tamamdır. Şöyle kalsın şurada. Tamam. 70, 80 tane. Bir crafting. Şuraya koyacağım. Şöyle kazma yapmam lazım. Aynen. Kazmamızı yaptık arkadaşlar. Böyle kazacağım. Fırın da yapacağız. Tamam. İlk bölüm için içeride kalacağım. Çünkü diğer yünü bulamadım arkadaşlar. Yani koyunu bulamadım. Yatağı dışarıda uyuyabilirdim ama koyunu bulamadığım için bu da kötü oldu. Hani bulabilseydim dışarıda yatardım bir günlüğüne. Diğer bölümlerine zaten şey olurdu. Devam ederdi. Ama ilk bölüm için içeride yatacağız. Zaten videonun başında değişik bir şey yapacağım. Ama ne düşünüyorum şu an. Evet, kapı yapmama gerek yok ya. İçeride yok ya, bir tane blok koyarız zaten giremezler. Aynen ya, bu kadar yeter. Dur bakayım. Crafting'imi alayım ben orada. Kazmayı da alıyorum biliyorum. Hatırlatmanıza gerek yok. Ama başka çare de yok. Elle kıracak halim yok. Şimdi sığınmak için şunu. Aha, tamamdır. Bir tane fırın. Kömür bulabilir miyiz? Onu düşünüyorum şu an. Şöyle tamam, yeter. Burayı da aydınlat zaten. O sürede biz de şey yapalım, kazalım. Taş balta kazma için taş kazıyorum. Güzel ev yapacağım arkadaşlar. Modern evler yapacağım. Onu söyleyeyim. Hani bir önceki videodan önce söylemiştim zaten. Bu da değişik bir cümle oldu ama bir önceki videoda söylemiştim arkadaşlar. Uzun zamandır video atmıyorum. O da özür diliyorum, işte telafi ediyorum yani üst üste. Daha dün video attım, bugün de video atıyorum. Onun telafisi olmuş oluyor. Yani bu da iyi bir şey, onu söyleyeyim. Şöyle bir tane koyayım da. İçine belki bir şey pişirirsek. Şöyle yiyelim. Aha. Aha, harbiden şey gördüm. Koyun gördüm. Lan koş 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 koş. Hadi bakalım. Öldürelim şunu erken sabah olsun. Ben de istemedim zaten o mağaranın içine girmek arkadaşlar, çünkü hani sabaha kadar öyle kalmamızı istemiyordum. Şöyle şurayı kapatayım. Aynen, tamamdır. Yatağımızı yapabileceğiz arkadaşlar. Ve yatağımızı yaptık. Tamamdır. O yanda da lav sesi geliyor. Lavı kullanmak için ben buraya yerleştim. Haritada da yani tek lav gözüküyor ya. Bu yüzden buraya yerleştim arkadaşlar. Niye lavı görünce yerleştim demeyin. Bunun için yerleştim. Şimdi kömür bulabilsem meşale yapacaktım. Tek 2-3 tane kömür yeter ya.
Neyse arkadaşlar, videonun sonuna yavaş yavaş geliyoruz. Başka öneriniz varsa şey yazabilirsiniz. Her zaman Minecraft çekmeyeceğim. Arada bir değişeceğim arkadaşlar video şeyini. Video şeyini derken oyunu değiştireceğim demek istedim ya. Bugün de yine konuşamıyorum. Neyse ya. Ve kırıldı. Tamam arkadaşlar, zaten kazmamız da kırıldı. Video bitmek üzere arkadaşlar. Zamanım bitmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar. Kanala abone olup yorumlarınızı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinize görüşmek üzere, iyi günler diliyorum.